Gençler merhaba. Dik koordinat düzleminde f ve g fonksiyonlarının grafikleri verilmiş. Bu grafikler yardımıyla yeni bir fonksiyon tanımlanıyor. Fonksiyonumuz ne? H fonksiyonu hangi aralıkta? Eksi dört, dört kapalı aralığında. Yani bizim fonksiyonumuz bakın burasıyla burası arasında tanımlı olacakmış. Peki nasıl olacak burada? Diyor ki f g'den büyükse görüntü x kare olacak. F'in g'den büyük olması f grafiğinin g grafiğinin üstünde olduğu durum demektir. Nerede bu durum geçerli? Bakın eksi dörtten başlıyor. Nereye kadar? Sıfıra kadar. Burada f yani mavi grafik daha yukarıda. O halde h fonksiyonunu şöyle yazıyoruz. Diyoruz ki h fonksiyonu f'in g'den büyük olduğu yerler. F'in g'den büyük olduğu yerler eksi dört, dört kapalı aralığı. Evet, ek, affedersiniz eksi dört, sıfır kapalı aralığı. Burada görüntü neymiş? X kare. Evet. Peki sonra ne diyor? sıfır ile dört aralığında. Bakın f g'den küçükse mavi grafik alt taraftaysa. Yani sıfır dört aralığı. Evet, sıfır dört aralığında da şöyle sıfırı sağ tarafa verelim. Evet. Neymiş fonksiyonumuz? X'miş. Peki bizden ne istiyorlar? H fonksiyonunun görüntü kümesinde kaç farklı tam sayı değeri vardır? Evet, x değerleri, x değerleri bakın sıfır ile eksi dört aralığındayken x kare bizim görüntümüz değil mi? X kare hangi aralıkta olur? Eksi dört ile sıfır aralığındaki sayıların karesi on altı ile sıfır aralığında olacak. Yani görüntüsü burada ilk durum için sıfır on altı kapalı aralığı. İkinci ifadeye bakalım. X değerleri sıfır ile dört aralığındayken, evet şöyle sıfır diyelim. Kendisi, kendisi arkadaşlar, evet h fonksiyonu kendisi. Bunun da görüntüsü ne gelecek? sıfır açık, dört kapalı. Evet, yani h fonksiyonu görüntüsü sıfır kapalı, e, sıfır on altı kapalı aralığı ve sıfır açık dört kapalı aralığının birleşimi. Yani h'ın görüntü kümesi, evet görüntü kümesi ne olacak? Birleştirirsek yine sıfır on altı kapalı aralığı olacak. Kaç farklı tam sayı değeri vardır demiş. sıfırdan on altıya. Evet, on yedi tane değil mi? on yedi tane tam sayı değeri vardır. Çok güzel bir soruyla karşı karşıyayız yine. P kare on altıdan küçük eşitmiş. Evet, polinomun karesi yazıyoruz gençler. X kare eksi dört x eksi a'nın karesi on altıdan küçük eşit. Şimdi on altıyı sol tarafa atıp iki kare farkı yapıyorum. X kare eksi dört x eksi a'nın karesi eksi on altı yani dördün karesi küçük eşit sıfır. Evet, toplayıp çıkartıp birbiriyle çarpıyoruz. X kare eksi dört x eksi a eksi dört x kare eksi dört x eksi a artı dört değil mi? Bu şekilde çarpanlarını ayırdık. Şimdi bunun iki tane kökü var. Bunun da iki tane kökü var. Toplam dört tane kök var. İşte işin e, püf noktası burası arkadaşlar. O dört kök bunlarmış.
Bunun toplam dört kökü eksi a, a, b, b artı iki. Ama hangisinden a gelecek, hangisinden eksi a gelecek, hangisinden b gelecek, hangisinden b artı iki gelecek bunu bilmiyoruz. Peki biz neyi biliyoruz? Biz şunu biliyoruz arkadaşlar. Bu iki denklemin kökler toplamı ne? Bakın mesela bunun kökler toplamı ne? dört değil mi? Bunun da kökler toplamı şöyle bakın. Bunun da kökler toplamı dört. O halde şu, bu denklemin, bu iki denklemin toplam köklerin toplamının sekiz yapması lazım. Yani bunların toplamının sekiz olması gerekiyor. A ile eksi A birbirini götürdü. O halde iki b artı iki eşittir sekizmiş. B değeri buradan üç geldi. Peki başka ne biliyoruz? Başka arkadaşlar bunların kökler çarpımı. Bakın bu ikisinin kökler çarpımı eksi a eksi dört. Şöyle yazıyorum. Eksi a eksi dört çarpı. Bunun kökler çarpımı da eksi a artı dört. Evet. Bana dördünün çarpımını verecek değil mi? Şimdi b değeri üçtü. Bu üç. Evet bu üç. Eksi a çarpı eksi a artı a eksi a kare çarpı üç çarpı beş on beş. Yani eksi on beş a kare de kökler çarpımını veriyor. Şimdi bu iki ifadeyi çarparsak a kare eksi on altı mı oldu? A kare eksi on altı eşittir eksi on beş a kare. Buradan on altı a kare eşittir on altı a kare birmiş. Peki a bir mi eksi bir mi? Ona bakacağız şimdi. Evet. Arkadaşlar a yerine eksi bir yazamazsınız aslında. Bakın burada bir aralık vermiş. A yerine eksi bir yazarsanız yanlış bir gösterim olur. A değeri eksi bir değil. Ya başka yöntemlerle de a'nın eksi bir olmadığını ya da a'nın bir olduğunu bulabilirsiniz ama en net görüntü bu. Ve de en kolay diyelim. Evet, A değeri de bir, B değeri de üç. Dolayısıyla çarpımları üç olacaktır. Ee, bir tane f parabolü verilmiş gençler. Bu f parabolü ile ilgili sıfırdan küçük olduğu yerler isteniyor. Hatta bunu sağlayan üç farklı x tam sayı değeri varmış. Şimdi en güzel çözümümüz ne? En güzel çözümümüz arkadaşlar. Bakın benim size tavsiyem şu. Bu parabolü çizdim. Bu bir parabol değil mi? İkinci dereceden ifade. Bir tane de x ekseni yaptım. Yani koordinat düzleminde direkt göstermeye gerek yok. X ekseninin altında kalan kısımlarda üç tane tam sayı değeri varmış. Peki biz neyi biliyoruz? Biz şunu biliyoruz arkadaşlar. Bakın parabolün tepe noktası. Tepe noktasının apsisi kökler toplamı iki, yarısı bir değil mi? Yani ordinatı çok önemli değil. Evet, şurada bir var arkadaşlar. Burada bir var. Başka? Başka işte şunu biliyoruz. Diyoruz ki burada da üç farklı x tam sayısı var. üç farklı tam sayı. Evet. Şimdi burada üç farklı tam sayı değeri var. Bir de tam ortası. O halde diyorum ki şurada sağ tarafta iki olacak. O zaman simetriğinde ne olacak? sıfır olacak. Böyle üç tane tam sayı oluyor değil mi? Şimdi burada bizim iki tane durumumuz olacak.
Diyorum ki şurada üç değil mi? Yani bu üç şu sağ tarafta olabilir. Yani şurada da eksi bir olabilir. Böyle bir durum olabilir. Bu bizim birinci durumumuz. Biz bu durumdan ne anlıyoruz? Bu durumda arkadaşlar f iki negatifse mesela f üç pozitif. f iki ile f üç ters işaretli. Yani çarpımları kesinlikle ne olmalı? Negatif olmalı. Peki ikinci durumumuz ne? İkinci durumumuzda da arkadaşlar yine parabolü çizdim. Yine x ekseni yaptım. Evet. Şöyle tepe noktamız burası. Şimdi iki buraya gelir ya. iki buraya geldi değil mi? sıfır buraya geldi. üç belki burada arkadaşlar. Değil mi? Yani eksi bir burada. Sonuçta eşitlik yok bakın. Eşitlik yok bu ifadede. Evet. Şunu şöyle gösterelim. Evet, üç burada da olabilir. Yine aynı şekilde bu aralıkta üç farklı x tam sayısı vardır. Evet. Şimdi üç farklı tam sayı burada da varsa burada da f üç sıfır geliyor. F üç sıfır geliyor. İki tane durum. O halde biz bu iki durumu inceleyelim. Çarpımları negatif ya da sıfır olacak. Yani biz neyi inceleyeceğiz? f iki çarpı f üç küçük eşit, hatta sonuç olarak yazıyorum şöyle. Evet, küçük eşit sıfır olmalı. Evet, f iki değerimiz neymiş? X yerine iki yazdık. f ikiye bakalım. dört eksi dört artı k'dan f iki k'ya eşit. F üç değerimiz neymiş? X yerine üç yazdık. dokuz eksi altı artı k'dan bu da üç artı k oldu. Evet, bu ikisini çarparsak k çarpı üç artı k küçük eşit sıfır eşitsizliğini çözdüğümüz zaman cevabımız gelecektir. Evet, kökler eksi üçe sıfır. Şurada eşitlikler var. Artı eksi artı. O halde k'nın alabileceği değerler bakın ne oluyor? Eksi üç kapalı, sıfır kapalı aralığı. K'nın alabileceği tam sayı değerleri eksi üç, eksi bir, eksi iki ve eksi bir. Evet, toplamları da eksi altı olacaktır. Px ikinci dereceden bir polinom. Evet, burada kritik bilgi Px eşittir sıfır denkleminin sıfırdan ve birbirinden farklı iki kökü var. İki tane kökü olacak arkadaşlar ve birbirinden farklı. Şimdi şu eşitsizliği çözdüğümüz zaman da çözüm kümesi bir elemanlı olacakmış. Nasıl olacak bu durum? Şimdi ben önce şunu bir not alayım. Px eşittir sıfır denkleminin iki farklı kökü var. Yani delta sıfırdan büyük. İki tane kök gelecek. İki kök oradan gelecek. Bir tane buradan gelecek. X eşittir p eksi bir. P eksi bir bir gerçel sayı. E bir tane buradan gelecek. X eşittir p sıfır değil mi? İşaret tablosunda. Şimdi dört tane kök gelecek. Evet, şuradan iki tane geliyordu. dört tane kök gelecek. Ama bu dört tane kökü biz artı eksi artı eksi biçimde yazınca bir tane eleman olacakmış. E bu durum nasıl gerçekleşebilir ki? İki reel sayı arasında sonsuz reel sayı vardır. O halde bu durumun gerçekleşebilmesi için aslında şu p eksi bir ile p sıfırın bunlar kök ya. Hangisi nereye ait bilmiyorum. Rastgele yazayım. Evet, bunların çift kat kök olması gerek.
Bu durumda arkadaşlar, evet, sadece bir de eşitlik var. Bir tanesi hangisi? Şu. Evet. Evet. Bu işte arkadaşlar o çözüm kümesi. Çözüm kümesini sağlayan tek değer bu olacakmış. Hatta böyle bakın x'in katsayısı eksi artı. Bunun katsayısı pozitif bir. E, eksiyle başlıyoruz. Eksi, eksi. Gördüğünüz gibi hiçbir değer yok. Tam boş küme olacak derken eşitlik olduğu için payı sıfır yapan değerlerden bir tanesi bizim çözüm kümemiz. Peki bu bizim ne işimize yarıyor? Bu arkadaşlar bakın p eksi bir ve p sıfır değerleri. Şimdi p eksi bir ve p sıfır aynı zamanda ne olacak arkadaşlar? Px'in de kökü olacak. Niye? Bunlar bunun içinde olduğu için zaten çift kat kök oldu. Yani px'in, px polinomunun bakın karşılığını yazarsak baş katsayısı bir, x eksi p eksi bir, p eksi bir bir kök olacak. X eksi p sıfır, p sıfır da başka bir kök olacak. Şimdi x yerine ben sıfır yazıyorum bakın. X eşittir sıfır için p sıfır eşittir p eksi bir çarpı p sıfır oldu değil mi? İfadeler götürdü, eksiler birbirini götürdü. Şimdi p sıfır sıfırdan farklı diyor. Yani kökler sıfırdan farklı diyor. E, p sıfır da bunun kökü. O halde p sıfırları sadeleştirirsek p eksi bir ne gelecek? bir gelecek. Evet, p eksi bir bir arkadaşlar. P eksi bir bizim köklerimizden bir tanesi. Şimdi bir de şu p sıfır değerini bulalım. X yerine bu sefer gidiyorum. bir yazıyorum. X hatta eksi bir yazıyorum. Eksi bir değeri var. X eşittir eksi bir için p eksi bir eşittir eksi bir yazdım. Eksi bir eksi bir değil mi? P eksi bir bire eşit çarpı eksi bir yazdım. Eksi bir eksi p sıfır. Evet. P eksi birin değeri birdi. Burası eksi iki. Burası da eksi bir eksi p sıfır. Buradan ne geliyor? Eksi bir bölü iki, bir bölü iki yaparsak p sıfır eksi bir bölü iki mi geldi? Evet, p sıfır eksi bir bölü iki geldi. P sıfırın eksi bir bölü iki olması, evet yerimizde kalmadı ya, çok kötü kullandık. Bize px polinomunu oluşturttu aslında. Şimdi şu ifade eksi bir bölü iki, x eksi bir, evet yazalım x eksi bir çarpı şurası da x artı bir bölü iki. Bizim px polinomumuz buymuş. Evet, soru ne? Px küçük sıfır eşitsizliğini sağlayan x değerleri. Bu başka bir şey arkadaşlar. Bu polinomu çözüyoruz sadece. Evet, kökleri eksi bir bölü ikiye bir. Evet, şöyle eşitlikler var. Artı, eksi, artı dedik. Evet, buradaki tam sayılardan bahsetmiş. Buradaki tam sayılar sıfır ve bir. Toplamları da ne olacak? bir olacaktır.
sıfır dört kapalı aralığında bir f fonksiyonu tanımlanmış. Bu f fonksiyonunun a'dan büyük olduğu değerler isteniyor bizden. Evet, hatta a'dan büyük yapan en büyük a gerçel sayısı istenmiş bu eşitsizliği sağlayan. Yani bizden şunu istiyor gençler. Karekök x artı karekök dört eksi x büyük eşit a. Bu eşitsizliği sağlayan en büyük a gerçel sayısı. Şimdi karekök x pozitif bir gerçel sayı. Karekök dört eksi x de aynı şekilde, yani sıfırdan büyük eşit arkadaşlar. Dolayısıyla sol tarafın negatif olma durumu yok. Dolayısıyla da her iki tarafın gönül rahatlığıyla karesini alabiliriz. Eşitsizlik bozulmaz. Evet, karesini aldık. X çarpımlarının iki katı iki tane x çarpı dört eksi x. Evet, artı ikincinin karesi. İkincinin karesi dört eksi x geldi. Büyük eşit a kareymiş. Şu eksi x ile artı x gitti. dördü sağ tarafa attık. iki tane x çarpı dört eksi x kök içinde. Neymiş? Büyük eşit a kare eksi dört. Hatta her iki tarafı ikiye bölelim. ikiye böldüğümüz zaman da kareköklü ifadenin içi bakın x çarpı dört eksi x neymiş? A kare eksi dört bölü ikiden büyük eşitmiş. Şimdi arkadaşlar şu kareköklü ifadenin içine bir odaklanalım. X neymiş? X sıfır dört aralığında tanımlıymış. sıfır dört aralığında içerideki ifade ikinci dereceden bir fonksiyon, dolayısıyla bir parabol belirtir. sıfır dört aralığında olduğu zaman da bir parabol parçacığı belirtir. Şöyle bir şey. sıfır dört. Bakın burada alabileceği en büyük değer var. iki tam ortası, öyle değil mi? R'den de bulabilirsiniz ama parabolden daha net görünüyor. Şimdi ben madem A'nın en büyük değerini istiyorum, max değerini istiyorum. O halde bu ifade max olacak. Yani şu karekök dört eksi x çarpı x ifadesi de maksimum olacak. Dolayısıyla da karekökün içi maksimum olacak. Yani arkadaşlar f'in e, şu parabolün aslında buna da ne bir parabol diyelim? F, F demeyelim, işte G, G parabolü diyelim. G parabolünün arkadaşlar maksimum olması gerekiyor. Bir isim veremedik. Evet, G diyelim. Şimdi x yerine iki yazarsak ne geliyor? Şu karekökün içine, yani şu gx ifadesi x çarpı dört eksi x'ti. X yerine iki yazdığımız zaman sonucuna gelecek? dört gelecek. Demek ki bu kareköklü ifadenin içi maksimum dört oluyor. E, maksimum dört oluyorsa karekök dört ifadesinden bu ifade ikiye eşit olacak. iki neyden büyük eşit olacak? A kare eksi dört bölü ikiden. Bakın iki ile çarptık her iki tarafı. dört büyük eşit a kare eksi dörtmüş. Buradan da a kare sekizden küçük eşit olacak. Şimdi ikinci dereceden bir eşitsizlik çözüyoruz. A kare sekizden küçük eşit arkadaşlar. Bu sefer işte sekizi sola atalım, ondan sonra iki kare farkı şeklinde ayıralım. Öyle düşünmeyelim. Daha pratik bir şey yapalım. Evet, bunu bir yerde daha söylemiştim size. A kare arkadaşlar, şuraya yazıyorum. Evet, A'nın karesi sekizden küçük eşit ise A sayısı sekizin kareköküne iki kök iki. iki kök iki ile eksi iki kök iki, sekizin karekökü arasında. Evet, yani A değerleri bu aralıkta. En büyük A gerçel sayısı da, yani A'nın maksimum değeri de buradan iki kök iki olacaktır. M ve N birbirinden farklı birer pozitif tam sayıymış. Bir eşitsizlik sistemi verilmiş. Birinci eşitsizlik gayet net gençler. Şu ikinciyi bir düzenleyelim önce, ondan sonra geri kalan kısımları okuyacağız. Bu ifade n bölü n eksi x eksi bir büyük sıfır. Bakın bu şekilde yazıldı. Payda eşitliyorum. N eksi bir çarpı n, yani n eksi n artı x bölü n eksi x böyle yazıldı değil mi? Yani bu ifade aslında x bölü n eksi x büyük sıfır. Evet, ikinci eşitsizliğimiz bu. Şu birinci eşitsizliğimiz. Ben şimdi bu ikisine sistem uygulayacağım. O halde birinci eşitsizliği de yan tarafa yazayım. X eksi m çarpı x artı üç küçük sıfır. Evet, ben burada bir sistem uygulayacağım. Şimdi diyor ki n m'den büyükse diyor arkadaşlar. Yani iki tane durumu da inceleyecekmişiz. Birinci durum o zaman inceleyelim. Neymiş birinci durum? N'nin m'den büyük olduğu durum. N büyük m için yapıyoruz biz bunu. Şimdi bunlar pozitif tam sayı. Şu köklere bir bakalım. Bakın şuradan ne geliyor? Buradan bir sıfır kökü geliyor. Buradan ne geliyor? Bakın kökleri bir yazalım. sıfır geldi. N geldi. Burayı sıfır eşitlersek m geldi. Bir de ne geldi burayı sıfır eşitlersek? X eşittir eksi üç. dört tane kökümüz var. Eksi üç en solda zaten. Ondan sonra sıfır kökü gelecek. Çünkü n ile m pozitif tam sayıymış. Ee, ne dedik? N m'den büyükse o halde m şu arada olacak. Bir de burada n olacak. Evet. Şimdi biz sistem yapacağız arkadaşlar. Şöyle sistem tablosu yapıyoruz. İki tane kanal açtık. Birinci eşitsizlik diyelim. İkinci eşitsizlik diyelim şuraya da. Evet. Sağ taraf artı sonsuz, sol taraf eksi sonsuz. Onları yazmıyorum artık. Birinci eşitsizliğin kökleri sıfır ve n. Evet, sıfır ile n. İkinci eşitsizliğin kökleri de eksi üç ile m. Evet, birinci eşitsizliği çözelim. Birinci eşitsizlik eksiyle başlıyor fark ettiyseniz. X'in katsayısı eksi. Sonra artı, artı, eksi, eksi. İkinci eşitsizlik artıyla başlıyor. Eksi, eksi, artı. Birincinin pozitif olduğu yerleri alacakmışız. Birincinin pozitif olduğu yerler şuralar. İkincinin de negatif olduğu yerleri alacakmışız. Evet, bu aralıkta arkadaşlar ne diyor? dört farklı x tam sayısı vardır. Demek ki bu aralıkta bir, iki, üç ve dört vardır. Bu durumda m'nin bakın en küçük değeri, m'nin en küçük değeri beş olur. N'nin de en küçük değeri altı olur. Dolayısıyla m artı n minimum on bir gelir bu birinci durumda. Şimdi ikinci durumu inceleyeceğiz. İkinci durum. Şöyle siyahla yapalım onu da. Hangisi küçükse bizim cevabımız o olacak. M büyük n için yapıyoruz bu sefer. Evet, yine sistem tablomuzu yapıyoruz aynı şekilde. İki tane kanal yapacağız.
Evet, iki tane kanalımızı yaptık. Kökler yine eksi üç, sıfır. Bu sefer e, n daha küçük arkadaşlar. Sola n'yi yazdım. M daha büyük. Bunu da sağa yazdım. Evet. Şimdi birinci eşitsizliğimizin kökleri yine aynı. İkinci eşitsizliğimizin kökleri yine aynı. Evet, birinci eşitsizliğimizin kökleri sıfırla n'ydi. Bu sefer böyle yazdık. Diğerinin sıfırla, evet, sıfırla n'ydi. Diğer ikisinin de eksi üçe m zaten kökleri. Evet, birinci yine eksiyle başlıyordu. Eksi, bakın burası artı oldu. Eksi, eksi. İkinci eşitsizliğimiz şöyle bir, iki diyelim yine. İkincisi artıyla başlıyor yine. Artı, eksi, eksi. Evet, burada değişiklik yok zaten. Şimdi birincinin pozitif olduğu yerler, ikincinin negatif olduğu yerler. Evet, bu aralıkta kaç tane kök varmış? Şurayı silelim artık o zaman. Şöyle biraz daha düzgün olsun. Evet, burada ne diyor? üç farklı x tam sayısı vardır. Demek ki burada bir var, iki var, üç var. O halde n'nin en küçük değerine gelecek? dört gelecek. N dört olursa m'nin en küçük değeri ne olur? beş olur. O halde bu durumda da m artı n'nin minimum değeri dokuz olacaktır. O halde m artı n'nin en küçük değeri dokuz mu on bir mi? dokuz diyeceğiz. F doğrusal fonksiyonmuş. Mx artı n tarzında bir şey olacak. Fx fonksiyonumuz. G de sabit fonksiyonmuş. G'yi de k olarak isimlendirelim. Şimdi gençler ben bunları yerine yazınca bakın ne, nasıl bir durumla karşılaşacağım. Mx artı n'nin karesi eksi dört tane mx artı n artı k büyük sıfır değil mi? E, çözüm kümesi gerçel sayılarmış. Yani bu ifade ikinci dereceden bir fonksiyonsa bir paraboldür. O parabol de şöyle x ekseninin üzerindeymiş. Peki bu ifadeyi ne yapacağız? Yani bu kadar zahmetli mi uğraşacağız? Hayır arkadaşlar, bakın ben burada x'e müdahale etsem, x yerine işte ne yazsam? X bölü m yazsam. X yerine x bölü m yazsam ne olacak? X değerlerini ilgilendiren bir durum değil mi bu? X değerlerini ilgilendirdiği için parabolümüz ne olacak? Daralacak ya da genişleyecek. Bu m'ye göre. Daha sonra x bölü m yazdıktan sonra da işte x yerine işte e, tekrar x'e dönüştürebilmek için x eksi n yazsam. Yani bu parabolü ben n birim sağa ötelesem. Ne olacak arkadaşlar? Yine bakın hareketimiz sağ sol olacak ya da kollar biraz kapanacak, açılacak. Ama bakın şuradaki mesafe var ya arkadaşlar, şuradaki mesafe. İşte o mesafe hiçbir zaman değişmeyecek. Evet, buradan çıkarttığımız sonuç ne? Buradan çıkarttığımız sonuç şu arkadaşlar. Bu mx artı n değil de sadece x bile olsaydı, yani şu dönüşümlerin yapılmış hali bile olsaydı x kare eksi dört x artı k böyle bir fonksiyon grafiği olsaydı, böyle bir parabol olsaydı bizim grafiğimiz yine aynı şekilde olacaktı. Yine şuradaki mesafe var ya, orası aynı olacaktı. Ha, biraz daralırdı, genişlerdi, sağa sola ötelenirdi, o ayrı bir şey. Evet, bu mesafe aynı olacaktı. Yine arkadaşlar aslında bu parabolün deltası sıfırdan küçük olacaktı. O yüzden biz bunu değil de doğrudan bunu yaptığımız zaman k'nın alabileceği en küçük değeri buluruz. Zaten görüyorsunuz k yerine dört yazarsak tam kare oluyor. K'nın alabileceği en küçük tam sayı değeri beş. Ama e, Normal delta yoluyla yapalım. B kare eksi dört A C küçük sıfır. Bakın dört K büyük on altı geldi. O halde K değeri dörtten büyükmüş. K'nın en küçük tam sayı değeri ne olursa beş olsun arkadaşlar. beş olacak. K beş ise G X para, e, fonksiyonu, sabit fonksiyonu G X eşittir beştir. Bizden G bileşke F iki istenmiş. G bileşke F iki, F ikinin ne olduğu beni ilgilendirmiyor. Ama G sabit fonksiyon olduğu için görüntüsü daima beş olacak. Dolayısıyla bu ifadenin en küçük tam sayı değeri de beştir. A ve B birer gerçel sayı, birbirinden farklı. Hangisi daha küçük, hangisi daha büyük bilmiyoruz gençler. Ee, artık böyle bir tanesini küçük olarak düşünelim. A küçük olsun, B daha büyük olsun. Çok önemli değil. Tam tersinde yapsanız aynı şey olacak zaten. Şimdi şu birinci eşitsizliğin çözüm kümesini şöyle bulalım. Aklımızdan bulalım artık. Yani çok fazla yaptık. Evet, birinci eşitsizliğin çözüm kümesi bu. İkinci eşitsizliğin çözüm kümesi ikisi de paydayı sıfır yaptığı için A B açık aralığı. Bizden istenilen ifadenin çözüm kümesi de A B kapalı aralığı. Şimdi diyor ki burada her ikisinin de diyor çözüm kümelerini sağlayan dört farklı x tam sayı değeri vardır. Arkadaşlar aynı değil bunlar. Birinde eşitlik var ama dört tane tam sayı varmış ikisinde de. Niye? İkisinde de dört tane tam sayı olabiliyor. Demek ki A ile B tam sayı değil. A da bir tam sayı değil. B de bir tam sayı değil. Evet, buradan bunu anlamış olduk biz. Yoksa ikisinde de dört tane eleman, dört tane tam sayı değeri olmaz arkadaşlar. Bizden de yine bunu istiyor arkadaşlar. Aslında A B kapalı aralığındaki tam sayıları istiyor. Yani burada da dört tane tam sayı değeri var. Bu üçünü sağlayan tam sayı değerleri aynı ve bizden de bunların toplamı isteniyor. Peki biz ne yapacağız? Bakın bir tane sayı doğrusu yapıyorum. Şu sayı doğrusunu görelim. Şurada A değeri var arkadaşlar. Ondan sonra şurada B değeri olsun, tamam mı? Ben şimdi bunu yorumlayacağım. A nasıl bir sayı? Bakın kendi içinizde böyle düşünün. Örnek veriyorum iki virgül bir. A iki virgül bir gibi bir sayı, toplamları ne? dokuz. O zaman B sayısı ne olacak? İşte altı virgül dokuz gibi bir şey olacak değil mi? İşte ben bunu böyle gösteremem. Belki denediğim zaman tutacak ama ben ne yapacağım biliyor musunuz? Diyeceğim ki A sayısı K artı N formunda olsun. Burada K tam sayı olsun. N de rasyonel sayı olsun arkadaşlar. Tam sayı olmayan bir reel sayı olsun. Tamam mı? Ondalık kısım olsun. Yani burada K aslında iki, N de sıfır virgül bir gibi böyle düşünelim. Şimdi A buysa arkadaşlar tam sayı değeri K ise bunu sağlayan, bu aralıktaki sağlayan ilk tam sayı değeri K'nın bir fazlası K artı bir olacak. Sonra ne gelecek? K artı iki gelecek. Sonra ne gelecek? K artı üç gelecek. Daha sonra da K artı dört gelecek. K artı dörtten sonra da B gerçel sayısı olacakmış. Peki B gerçel sayısını nasıl yazacağız?
B'de bakın şöyle toplamları, gerçi toplamlarını en son bırakalım. Şimdi A'yı K artı N dedim ya. B'de arkadaşlar şimdi K artı bir var, K artı iki var, K artı üç, K artı dört. K artı dört tam kısmı. K artı dörtten bir ilerlersem şuraya bir yere gelirim. B'yi geçer. Demek ki B sayısı K artı dörde, şuradaki mesafe neydi bizim verdiğimiz örnekte? sıfır bir mi? Buradaki mesafe de o zaman bakın sıfır dokuz gibi olacak. Evet, yani şu ondalıklı ifadelerin toplamı bir verecek aslında. Toplamları dokuz olduğu için. Yani toplamları tam sayı olduğu için, affedersiniz. O zaman ben de diyeceğim ki madem buradaki ifade ondalık e, ifade n A'daki, B'deki de bunun bire tamamlanmış hali olacak. Yani bir eksi n olacak. İşte A sayısı K artı n, B sayısı da K artı dört. Bunların toplamı dokuz arkadaşlar. K artı dört artı bir eksi n. Evet, bunların toplamı dokuz. Şu eksi n artı n gitti. iki K eşittir beş. Ne geldi? dört geldi. K değeri ikiymiş. Benim verdiğim örnek aslında bir nevi tutmuş oldu arkadaşlar ama silelim yani. O bize sadece A ile B'ye değer yazarken, A ile B'yi düşünürken yardımcı oldu. Şimdi K değeri iki ise bakın ilk kök üç. Sonra ne geldi? dört. Sonra ne geldi? beş. Sonra ne geldi? altı. A B kapalı aralığı, A B açık aralığı, A B yarı açık aralığı hiç fark etmez. Arasındaki tam sayıların her biri üç, dört, beş, altıymış. Toplamları da on sekiz olacaktır.